Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bu videomuzda Vandal Savage adlı arkadaşın kim olduğundan ve neler yapabildiğinden bahsetmeye çalışacağım. Canlı yayınlarda sorular geldiğinde belirtiyordum. DC evreni benim çok hakim olduğum bir evren değil. Ama bu ara nedense biraz denk geldi herhalde, DC'ye yürümüş olduk. Bakalım sonrasında neler yapacağız. Karakterin 2011 öncesindeki halinin ilk görünüşü 1943 yılında, yani bayağı eski, Green Lantern çizgi romanında gerçekleşti. Reboot sonrasında da ilk defa 2011 yılında Stormwatch Vol 3 çizgi roman serisinde gösterildi. Karakterin yaratıcıları da Alfred Bester ve Martin Nodell. Bu arkadaşın videosu canlı yayında da istenmişti. Sonra mesaj atan da oldu. Yorum olarak da yazılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ama kısmet bugüneymiş. Karakterimizin bilinen adı da Vandal Savage ama The First Man, The Eternal, Immortal, Khafre, Alexander gibi isimlerle de biliniyor. Yeni anlatımda Vandal için ölüm tarihi yok, onu söyleyebilirim. Eski anlatım içerisinde de Vandal Savage için milattan sonra 85.271 yılında ölümle tanıştığı söyleniyor. Yani herif 135.000 yıl yaşamış ve dünya yine de ona kalmamış arkadaşlar. O yüzden kanala abone olun, videoyu hype banı gönderin, kafanızda hiçbir şey takmayın. Seviliyorsunuz. Devam ediyoruz. Gerçek adı da Vander Adk. Bu ismi alması şu şekilde gerçekleşiyor. Bu eleman normalde bir tane mağara adamı. Baya baya Cro-Magnon. Demin söylediğim yılları hesaplayınca zaten milattan önce 50.000 yıl civarında bir zamanda doğduğunu anlamışsınızdır. Ama bazı yerlerde 1 milyon yıl diye de yazıyor olabilir. Onu da söyleyeyim tekrardan. Vandal'ın genç, ergen olduğu dönemde bir gün bir tane adam bu zaman dilimine geliyor. Tabi o dönemde genç Vandal'a herhangi bir isim verilmemiş. Vandal ismi de babasına ait. Bu gelecekten gelen adam da Vandal'la kavga edip herifi çocuğun önünde öldürüyor. O dönemdeki kabilelerin kurallarından bir tanesi de şuymuş. Bir tane adam eğer öldürülürse ismi oğluna geçer. O da aynı şekilde öldürülürse eğer onun adı da duruma göre ya kardeşine geçer ya da kendi oğluna geçer. Bu isim mevzusu bu şekilde devam ediyor. Babası öldükten sonra da karakterin ismi bu şekilde kendisine gelmiş oluyor. Genç Vandal da adamı bulup yüzleşeceği sırada gökyüzünden Orion yıldızı kayıyor ya da artık meteor neyse. Bu cisim dünyaya Vandal'ın olduğu bölgeye doğru geliyor. Babayı öldüren adamın da bu meteorun yaydığı radyasyondan haberi var. Kendisinin etkilenmeyeceğini ancak Vandal'ın kesinlikle etkilenip değişeceğini söylüyor. Vandal da bu meteoru bulduktan sonra onunla etkileşime giriyor. İlk başta baş dönmesi gibi etkiler görüp kötü hissediyor kendisini ama daha sonra ekstra güçler kazanıyor. Tekrar yürüyebilmesine bile şaşırıyor burada adam ama sonra şaşırdığı olaylar daha da büyük. Mesela 100 tane yaz dönemi geçirdim ama hiçbir şekilde fiziğim değişmedi gibi bir şaşırma olayı var. Bu yüzden de kendisini sonsuza kadar yaşayacak adam olarak ilan ediyor. Normalde bu adam Blood adındaki bir tane kabileye liderlik yapıyordu. Ancak Bruce Wayne'le olan bir tane olayı sonrası kabileden sürgün ediliyor. Bruce Wayne zamanda bir yerde kaybolduktan sonra Vandal'la kavga etmiş ve Vandal kavgayı kaybedince adamı göndermişler.
Bu galiba modern kahramanlarla olan ilk karşılaşma. Ha tabi çizgi roman evrenindeki zaman çizgisine göre, onu da belirteyim. Ama zaten bu anlattığım hikaye ilk versiyonuna ait. Yeni versiyonu Superman Vol 3 çizgi roman serisinde anlatılıyor. Burada kendileri Blood değil Wolf kabilesinde yaşıyorlar. Ha tabi karakterimiz yine kabile reisinin oğlu olarak geçiyor. Bu kabilenin de bir tane bölgesi varmış. Bunlar her yıl aynı dönemde oraya uğrarlarmış. Son geldikleri zamanda da düşman kabilesinden bir tanesi varmış orada. Tabi caniler gibi savaşmaya girişiyorlar hemen birbirleriyle. Hatta Vandal Savage'a dönüşecek çocuk da düşmanlardan sağlam bir tanesini öldürüyor. Babası da hemen sebepsiz yere oğlundan silahını istiyor. Savaş devam ederken meteor düşüyor ortama. Baba da genç Vandal'dan aldığı kanlı kılıçla kendi adamlarını gaza getiriyor. Bu versiyondaki baba biraz daha Cro-Magnon'a yakın. Hani eski hali yine çocuğuyla ilgileniyordu ama bunda öyle çok fazla bir şey yok. Neyse sonra düşen meteorun yanına doğru koşmaya başlıyor herkes. Çocuk meteoru gördüğü gibi direkt elini alıp etkileşime giriyor taşla. Babası da la oğlum sen ne yapıyorsun reis benim güneşe dokunmaya benden başka kimsenin hakkı yok diye söylüyor. Çocuk da hayır lan benim bu deyip meteoru babasının kafasına indiriyor orada sağlam şekilde. Sonra da o meteor parçasını kendi adamlarına gösteriyor. Hani bakın ben babamdan daha iyi olacağım diye, ama onlar çocuğun liderliğini reddedip saldırınca Vandal Savage hepsinin pertini çıkarıyor orada. Ben onlara güç teklif ettim, onlar ölmeyi tercih etti diye söylüyor. Yalnız 2011 yılı sonrasındaki hikayede bu düşen meteorun olaylarında güzel bir geliştirme de yapmışlar. Şöyle ki bu meteorun oraya düştüğü zaman tek bir kişiyi etkilemiş olması tam mantıklı olmuyor aslında. Hani başkalarının da etkilenmesi gerekiyor. Yeni anlatımda ona da değinilmiş. Bear adındaki kabileden birkaç kişi bu meteordan etkilenip Vandal gibi değişmiş. Bu elemanlardan 4 tanesinin yeni ismi şöyle: The Immortal Man, The Infinite Woman, The Constant ve The Forever Child olarak geçiyor. Tabii ki daha farklı karakterler de var ancak onların isimleri şu an için belli değil. Bu kısım aslında yeni karakterler eklenir diye açık bırakılmış bir kapı gibi düşünebilirsiniz. Taktik yani. Devam edelim. Karakterimiz Vandal da yüzyıllardır farklı farklı imparatorlukları fethediyormuş. Sonra oraları kontrol etmeye çalışıyormuş ancak adamı bir süre sonra tahttan indiriyorlarmış. Herif yönetemiyormuş yani. Bu sonuçların her birisi de Vandal'a daha da büyük hayal kırıklığı yaşatıyor. Milattan sonra 121 yılında Vandal Han adındaki hanedanlığı duymuş, tek bir aile büyük bir imparatorluğu yüzlerce yıldır kontrol ediyormuş. Bunu öğrendikten sonra Vandal bunlar bana ne öğretebilir diye düşünüyor ve bu arzuyla hemen sağlam bir ordu kurup Çin'e gitmiş. Ama gördüklerinden de hiç etkilenmemiş. Sıfır diyor adam burası için. İmparatorun yönetim şeklinde yaptığı dalavere işler, kapalı kapılarda yaptığı anlaşmalar falan moralini bozmuş. Ama burada kalması için de bir sebep bulmuş kendisine yine. Zhang Heng adında bir tane adam var.
Vandal'ın anlatımına göre son birkaç jenerasyonda gördüğüm en akıllı kişi bu adam diye söylüyor. Beraber oturup saatlerce konuşurlarmış. Hani muhabbetine doyum olmaz diye anlattıkları şey bu iki eleman arasında yaşanıyor, öyle söyleyeyim. Sonrasında da karakter kendisiyle ilgili olayı da anlatmaya karar veriyor bu adama. Hani bak bana böyle bir kuyruklu yıldız, meteor tarzı bir şey geldi ve sonrasında ben bu hale geldim diye. Eleman da bunun üzerine Vandal'ı alıp bir tane uçurum gibi bir yere götürüyor. Orada da kayan bir tane yıldızı ya da meteor artık her neyse onu gösteriyor. Bak diyor Vandal'a, senin meteor geçiyor oradan diyor. Dalga geçer gibi oluyor burada ama herif gayet ciddi aslında. Vandal da meteor geçerken içindeki gücü tekrar hissediyor. Kemikleri ateş gibi olmuş, vücudu taş kesilmiş baya baya. Hani o meteorla tekrar bağlantı kurması gerektiğini düşünüyor, öyle söyleyeyim. Arkadaşından o meteor tekrar ne zaman görünecek diye öğrenmek istiyor. Eleman da söylememekte diretince bu defa Vandal yaşlı adamı orada öldürüyor. Şimdi böyle bir anda 50 bin yıl öncesinden milattan sonraya geçtik ama maalesef o arada kalan bölüm henüz belli değil. Genel olarak atlaya atlaya devam ediliyor ama şunu söyleyebilirim. Bu meteor olayını ilk defa burada fark ediyor ya, sonrasında karakter hayatının büyük bölümünü o meteoru yakalayabilmek için uğraşıyor. Şimdi de mesela bu atlama sonrasında Merlin dönemine geçiyoruz. Burada da şöyle bir olay yaşanıyor. Demon Knights adında bir tane ekip var. Bu ekibin üyeleri normalde insan, ancak bu insanların içerisinde bir çeşit şeytan da yerleştirilmiş. Bu işi yapan kişi çizgi romanda Merlin olarak gösteriliyor. Hani bu ünlü büyücü var ya, o. Bu şeytanlar da Shadow Lord tarafından yeniden ortaya çıkarılacakmış. Plan o şekilde. Bizim adam da bu Demon Knight'ları buluyor. Daha sonra bu ekibe farklı adamlar da katılıp ayrılıyor. Hani katılıyor, ayrılıyor, sonra tekrardan sonra başkası katılıyor. O şekilde devam ediyor. Ve ekibin ismi bir süre sonra Demon Knight'tan Stormwatch'a evriliyor. Bizim karakter de bu ekibin ismi Demon Knights olduğu dönemde ekipten ayrılmış olanlardan bir tanesi. Ayrılmadan önce Vandallarla takıldığı için Vandal ismi adamın üzerine etiketlenmiş oluyor. Onu da burada söylemiş olalım. Buradaki Vandal kelimesi her şeyi yakıp yıkan, zarar veren anlamında değil de şu an Polonya'nın olduğu yerde yaşamış ve kayda geçmiş olan ilk Almanlarmış. Tam ben de bilmiyorum, yanlış söylemiş olabilirim. Eğer yanlışsam düzeltin lütfen. Savage ismi de galiba, hani bundan emin değilim, bu mağara adamı zamanında herkesi katletmesinden geliyor. Açıkçası isminin bu kısmıyla alakalı pek bir bilgiye sahip değilim. Bilenleri yoruma bekliyorum, onu da söylemiş olayım. Karakterimiz için de 50 bin yaşında diye söyleyince birçok tarihi olayda da yeri var gibi oluyor. Merlin'in mevzuları da aslında oradan geliyor. Demon Knights ekibinden ayrıldıktan sonra 1097 yılında Sir Savage ismiyle Tapınak Şövalyesi olarak Haçlı Seferlerinde de savaşmışlığı var karakterin.
Hatta o sırada Pandora adındaki büyücüyle de tanışıyor ve anında ikisi düşman oluyorlar. Daha sonra 1543 yılında Nikolaus Kopernikus'la görüşmek için Roma'ya gidiyor. Buraya gelmesinin iki tane sebebi var. Bir tanesi sonsuz gücü gösteren figürlerin burada olması, diğeri de ziyarete geldiği adamın tıpkı öldürdüğü eski arkadaşı gibi meteor üzerinde tahminleri ve çalışmalarının olması. Nikolaus'un yanında geldiğinde ona istediği bir tane makinenin tamamlanıp tamamlanmadığını soruyor Vandal. Nikolaus da hastaymış, o yüzden tamamlayamadığını söylüyor ama Vandal için bu bir bahane değil. Sen hasta hasta kitabını yazabiliyorsan makineyi de yapabilirdin diye imalı bir konuşma yapıyor. Devamında da ahlakın merkezi var mıdır diye, varsa neresidir diye soruyor. O da evet var deyip Allah'ı anlatıyor. Sonra da kendisinin Tanrı olduğunu, Allah olduğunu iddia edip Nikolaus'u öldürerek ayrılıyor oradan. Tövbe haşa. Gittiği yerde de takip ettiği meteoru görüyor tekrardan. Vandal geldiği bu durum için de meteor benimle dalga geçiyor diye söylüyor. 1880'li yıllarda Vandal Savage ölümsüz olan bedenini kullanarak Gotham şehrine bir çeşit salgın getiriyor. Amacı salgını burada yayıp milyonlarca kişiyi öldürmek. Ama planları istediği gibi ilerlemiyor ve Jonah Hex adlı eleman tarafından olay durduruluyor. Modern zamanlardaki maceraları da şu şekilde. Karakterimiz katil olarak hayatına devam ediyor. Olayları gizlemeye çalışsa da bir süre sonra yakalanıyor ve devamında hapse atıyorlar. Suç sendikasının yaptığı saldırı sonrası da herif hapisten kurtuluyor. Aslında bunun biraz daha olayı var ancak o kısma girmek için videoyu çok uzatmam gerek ve başka mevzuları da dahil etmem gerekiyor. O yüzden şimdi de karakterin güçlerine geçiyorum. Hani o kısımlara girmeyeceğim. Meteorla olan teması sonrası da karakterin fizyolojisi tamamen değişiyor. Farklı bir şeye dönüşüyor karakter. Anlatılana göre bu meteordaki maddenin özelliği ölü hücreyi anında iyileştirebiliyor olmasıymış ki bu sayede karakter aslında ölümsüz birisine dönüşüyor. Meteor karakterin zihin yapısını da değiştiriyor. Yani hayvan gibi güçlü bir zekaya, beyin yapısına da sahip ki zaten beyin üzerinde işleyen koku alma, duyma gibi duyuları da bu yolla gelişmiş oluyor. Süper insan kuvveti, dayanıklılığı, hızı gibi özellikleri de mevcut. Karakter 50 bin civarı yıldır yaşıyor olunca ve meteoru yeniden yakalamayı amaçladığından dolayı bu amacı uğruna da 50 bin yıl içinde milyarlarca insanla tanışıyor. Birçoğunu öldürüyor, bir sürü savaşa katılıyor, avcılıklar yapıyor, tarihi öğreniyor, politikacı oluyor. İnsan ilişkilerini de çok iyi geliştiriyor ki istemese bile zaten bir süre sonra kendi kendisine gelişir. Hani yapamayacağı herhangi bir şey var mı yok mu tartışılır diyebiliriz. Ha tabi uçmak gibi veya enerji ateşlemek gibi onlar ayrı bir şey zaten. Ve bu cümlemizde videomuzun son cümlesi oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Veya canlı yayınlarımızdaki soru cevap bölümünde direkt olarak sorunuzu bana da yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.